You have a brother in the 2nd Battalion.
Oscar.
Yes, sir. Is he
Oscar nedir?
In the girls? I'd like to keep it that way. But they're walking into a trap.
Oscar ödülleri, film endüstrisindeki sanatsal ve teknik başarılara verilen ödüllerin adı mıdır?
Your orders are to deliver.
En iyi film, en iyi yönetmen, en iyi oyuncu,
The Revenant was a product of the tireless efforts of an unbelievable.
en iyi kurgu, en iyi senaryo, en iyi film makyajı, en iyi kostüm, en iyi ses miksajı, en iyi animasyon gibi birçok kategorilerde dünya çapında verilen sinema ödüllerine mi denir? Oscar, Kaliforniya merkezli Sinema Sanatları ve Bilimler Akademisi tarafından yılda bir kez verilen film endüstrisinin en prestijli ödülüdür. Kazananlar akademi üyeleri tarafından belirlenir. Akademinin yaklaşık 6000 sinema profesyonelinden oluşan üye listesi gizli tutulur. Üyelerin çoğu Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunsa da şartları karşılayan diğer ülke vatandaşları da akademiye üye olabilir. Ödülün orijinal ismi Academy Award of Merit idi. Ödüle neden Oscar dendiği tam olarak bilinmemekle birlikte hakkında pek çok söylenti vardır. Bir söylentiye göre oyuncu Bette Davis'in heykelciliği ilk kocası Herman Oscar Nelson ile özdeşleştirmesidir. Akademi Oscar ismini 1939 yılına kadar resmi olarak kullanmamıştır. Tabii ki şunu söylemek yanlıştır. Bu sene Oscar ödülü alanlar bu senenin en iyi filmleridir diyemeyiz. Çünkü her ne kadar inkar edilse de Oscar'ın bir de siyasi tarafı vardır. Hatta bu durum birçok kez ünlü yönetmen ve oyuncular tarafından da protesto edilmiştir.
Ama şunu söyleyebiliriz ki Oscar almış bir film genellikle üzerinde iyi çalışılmış, önemli bir bütçeye sahip, senaryo olarak da belli bir seviyenin üzerinde bir filmdir. Şimdi geldik Oscar'ın ilklerine ve enlerine. The Silence of the Lambs yani Kuzuların Sessizliği filmi en iyi film Oscar'ını kazanan ilk ve tek gerilim filmidir.
I forget what he is.
But he's a monster. Pure psychopath. So rare to capture one alive.
It's up to the way you're going to catch him. Do you realize that?
Güzel ve Çirkin filmi en iyi film Oscar'ına aday olmuş ilk animasyon filmidir.
Girl in the castle.
The classic story of Beauty and the Beast. He was a lonely beast, cursed by a mysterious spell, and she was the beautiful young.
Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü filmi en iyi film Oscar'ını kazanan ilk ve tek fantastik filmdir.
All we have to decide is what to do with the time that is given to us.
They will follow you into battle. You have given us hope.
Köstebek filmi en iyi film Oscar'ını kazanan ilk ve tek yeniden çevrim filmidir.
That was quick. Think he's dead already?
I think you could work some.
Baba 2 filmi en iyi film Oscar'ını kazanan ilk devam filmidir.
Now, the price for the last one is less than $20,000. Is that right? That is right. Now, why would I ever consider paying more than that? Because I intend to squeeze you.
Parazit filmi yabancı dilde olup en iyi film Oscar'ını kazanan ilk filmdir.
원래 참 잘 속아. 사모님이 뭐랄까.
풀타임을 수업 어떻게 하시는지. Is it okay with you?
14 dalda aday gösterilen Titanic 1997 yılında, 12 dalda aday gösterilen Ben Hur 1959 yılında ve 11 dalda aday gösterilen ve aday gösterildiği tüm dallarda en çok ödül alan Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü 2003 yılında 11 ödül alarak en çok ödül alan yapımlar olmuştur. Her ne kadar müzikler çıkarılıp ham sahneler kaldığında Arabistanlı Lawrence daha uzun olsa da tüm yapımlarla birlikte Rüzgar Gibi Geçti 3 saat 54 dakika uzunluğu ile en uzun film konumundadır.
And you, miss, are no lady.
Jennifer Lawrence 23 yaşındayken 3 defa Oscar'a aday gösterilmiş en genç kişidir. Lawrence aynı zamanda en iyi kadın oyuncu Oscar'ını kazanan en genç ikinci oyuncudur. Christoph Waltz, Soysuzlar Çetesi filminde İngilizce dahil 4 ayrı dilde konuşarak Oscar kazanmış tek kişidir. Filmde İngilizce ile birlikte Fransızca, Almanca ve İtalyanca konuşmuştur. Film müziği bestecisi John Williams 52 kere Oscar'a aday gösterildi ve 5 kez ödül aldı. Walt Disney hayatı boyunca bütün dallarda toplam 22 tane Oscar ödülü kazanarak en çok Oscar kazanan insan olma unvanına sahiptir.
This is the Carousel Theater Progress.
2011 yapımı The Artist en iyi film akademi ödülünü kazanan son siyah beyaz film olmuştur. 16 Mayıs 1929'dan beri verilen akademi ödülleri yani Oscar ödülleri her sene verilmeye devam ediyor. Ne kadar eleştirilirse eleştirilsin halen dünyanın en iyi filmlerini seçmeye ve en prestijli ödülü vermeye devam ediyor. Sine Gündem'in ikinci bölümünün sonuna geldik. Bu bölümde sizlere dünyanın en prestijli ödüllerinden biri olan Oscar'ın tarihsel sürecinden bahsettik. Diğer bölümlerimizden haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Go looking for it.
Show me again. The power of the darkness.
The last day Of the Republic!